Merhabalar. Bakalım bugün minik kahramanlar yarışıyor da kahramanlarımızı nasıl maceralar bekliyor? Yine Cem Vardarcı bizimle. Bugün e, yediğimiz içtiğimiz yemekleri toplarken, pişirirken müzik çalarsak nasıl daha fazla şifalanır, daha mutlu oluruz? Bunu deneyimleyeceğiz. Harika bir müzik var arka fonda, görüyorsunuz. Kahramanlarımız bizimleler. Hoş geldiniz. İyi misiniz bugün? Arkadaşlarınıza merhaba deyin. Merhaba. Arkadaşlarınız sizi seyrediyorlar. Evet çocuklar, siz sever misiniz böyle minik minik tavukları? Aa, merhaba diyelim, hadi merhaba diyelim. Merhaba, merhaba tavuklar. Merhaba. Evet, yumurta yiyoruz değil mi? İşte o yumurtaları bize kim yapıyor?
Tavuklar.
Tavuklar. O zaman onları bir alkışlayalım mı? Teşekkür ederiz tavuklar. Ta- tabii. Evet, evet. Ho- hoşça kalın tavuklar. Biz diğer hayvanlara gidiyoruz. Bakın civcivler büyümüş, kocaman kocaman tavuk olmuşlar. Aa, şimdi ne gördük? Aa, tavus kuşu. Bakın bu nedir? Bir tavus kuşu tüyü. Evet. Evet, bütün bütün kahramanlar burada mı Asma ve Bardacıklar? Evet. Evet, sen Duru abla bir yoklama yapalım asma ve bardacıkları. Şimdi bir asmalar burada mı, bardacıklar burada mı yapalım? Tak anneciğim. Evet, şimdi de burada büyük tavukları görüyoruz. Merhaba diyelim büyük tavuklara. Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba büyük tavuklar. Tavus kuşu. Evet, tavus kuşlarıyla arkadaşlık yapmayı seviyorlar eminim. Siz de seviyor musunuz tavus kuşlarını?
Evet.
Çok güzel tüyleri var değil mi?
Biz e, bir, hmm, bir yerde e, tavus kuşu görmüştük. Evet. Ama böyle pıtı pıtı bu yapıyorlardı. Ondan sonra havası oluyordu. Ondan sonra havası yapıyorlardı. Ondan sonra böyle merhaba diyorlardı bize.
Çok güzel. Harika haberler var. Evet, harika haberler var. Tavus kuşu görmüşüz. Evet, biz şimdi merhaba diyelim. Hadi merhaba. Merhaba tavus kuşu. Merhaba.
Merhabalar. Evet. Şimdi bütün hayvanlarımıza merhaba dediğimize göre tarladan ürünlerimizi toplayıp yemek yapma yarışmamıza başlayabiliriz. İki grubumuz var, Asma ve Bardacıklar. Bakalım hangi grup daha çok ürün toplayıp daha güzel bir patates salatası yapacak. Hazır mısınız patates salatası yapmaya? Evet arkadaşlar, haydi bakalım tarlaya gidiyoruz. Evet, şimdi yapacağımız patates salatası için çocuklar tarladan nane koparacaklar. Haydi bakalım nane bulabilir miyiz?
Evet.
Haydi bakalım nane aramaya gidiyoruz tarlaya. Kahramanlarımız tarlaya nane aramaya gidiyorlardı. Çok heyecanlıyız. Haydi bakalım bulabilecek miyiz nane? Bakalım başka neler bulacağız. Yavaş yavaş yavaş. Eh, nane nasıl bulacağız? Bakalım naneyi kim görüp tanıyacak? Bakalım siz naneyi görüp tanıyabiliyor musunuz tarlada?
Tanıyamam ben ya.
Naneler burada.
Bakalım, hadi tanıyalım bakalım. Gelin bakalım nane.
Burada, burada bak.
Nane, kim nane koparır?
Burada.
Evet, biraz koparalım nane.
Ben hemen
Gel, nane koparabilir misin sen de? Hangisi nane? Hangisi nane bulabilir misin? Hadi sen de nane. Sen de nane bul. Acı biber acı gelir. Dur na- nane. Dur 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 nane. Nane koparalım. Şey, bakın naneyi nasıl koparıyoruz biliyor musunuz? Kökünden değil. Bakın böyle. Bakın bebek gibi böyle. Bakın mis gibi. Kokla, mis gibi. Uçlarından koparıyoruz. Kökünden koparırsak ne olur? Kökü çıkar. Değil mi? Evet, senin de sepetine nane koyalım. Böyle ucundan. Doldurun bakalım naneleri.
Ana şurada bir
Evet, bakalım hangi grubun nanesi daha fazla olacak? Göreceğiz. Acı biber koparırsak tar- acı gelir bize. Değil mi? Soralım, bu tatlı mı acı mı? Biber. Bu biber sence acı mı? Tatlı. Peki nasıl nasıl koparıyoruz biberi? Böyle böyle. Böyle tutup böyle. Evet, alkışlayalım. Evet. Alkışlayalım. Evet. Sepete koyalım kopardıklarımızı. Bu da tatlıya benziyor. Bakabilir miyim? Evet, bunu da acı. Evet, tamam.
Bu acı mı?
Bu da acı olabilir. Bu bu kadar biber yetebilir bize. Şimdi tarladan ihtiyacımız olan kadar koparıyoruz. Fazlasını koparmıyoruz. Evet, biberi koyduk. Evet. Şimdi domates toplamaya ne dersiniz biraz? Haydi bakalım domates toplayalım. Haydi bakalım biraz domates toplayalım. Hadi domateslere doğru yürüyelim. Sen de bulabilir misin domatesleri?
Ben çok güzel yemek yapacağım.
Evet.
Annem ben aşçı,
Tamam.
ondan yemekleri çok koyacağım.
Peki domates koymaya ne dersin birazdan?
Okey.
Haydi domates toplamaya.
Okey, okey, okey.
Tamam, evet. Şimdi domates tarlasına doğru ilerliyoruz. Ürünlere basmıyoruz fazla. Böylece onları kırmıyoruz. Sonra ağlarlar. Ne yaparlar? Üzülürler. Evet, domates nasıl koparıyoruz?
Ben bir tane biber kopardım.
Tamam.
Ay anne.
Sepete koyabilirsin. Evet, domates nasıl koparıyorduk?
Bu çürümüş.
Şimdi şu bebek domateslerden koparmaya ne dersiniz? Bebek. Bebek. Çok az biraz şu bebeklerden koparalım. Tamam.
Ben çok toplamış.
Evet. Evet. Galiba süremiz dolmak üzere. Yeter mi bu kadar ürün patates salatasına sizce? Siz ne dersiniz? Ha, onlar toplanmış. Evet. Evet. Şimdi hep beraber bakalım patates salatasına başka ne girer? Çok güzel şeyler topladınız. Kendinizi bir alkışlayabilir misiniz? Bir de bu tarlanın sahibi çok tatlı bir teyze var burada. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nurdan Canbulat.
Bu harika yer sizin ve eşinizin eseri.
<laughs> İyi ki geldiniz. Bu güzel çocuklarla çok güzel vakit geçirdik. Her zaman beklerim. Doğayı tanısınlar, ürünleri tanısınlar, toprağa bassınlar, hayvanları görsünler. Benim bütün amacım bu zaten.
Ne kadar güzel. Çocuklar için tarladan toplayıp kendileri pişirip yiyebilecekleri, hayvanları sevebilecekleri. Bir de burada nefis özel yemekleriniz var sizin.
Evet, göveç.
Onları da çok... Ay, ha.
Gövecimiz var. Anne kurabiyemiz var kahvaltıda.
Oh çok güzel. Oh çok.
Pişi yapıyoruz. Bir de ayrıca çocuklara ben kavun karpuz da koparmak istiyorum.
Kavun karpuzu sever misiniz?
Karpuzu severim ama kavun sevmem.
Tamam, oldu.
Oldu sen? Kavun.
E, ben e, kavun ve karpuz çok severim.
Çok severiz. Siz de sever misiniz? Eminim ev...
Ben kavun ve karpuz çok severim.
Sen?
Tabii ki de severim.
Haydi bakalım kavun karpuz tarlasına. Evet, ilerleyelim. Kavun, çok teşekkür ediyoruz. Gelin bakalım. Evet, hadi herkes buraya gelsin. Kavun karpuz topluyoruz. Hadi bakalım, gelin bakalım Ege. Evet Kayra. Evet. Şimdi nerede kavun? Sen bulabilir misin? Kavun bulmaca oynayalım.
Burada. Bak.
Acaba o kavun mu?
Yo. Di. Evet. Nerede kavun? Kavun adam şip şop.
Evet.
Çevi, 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 çevirdim.
O kabak.
Sen de
Bu kabak. O kabak. O başka bir şey. Şimdi bunu arkadaşlara tanıtalım. Bakın bu kabak, kavun değil. Değil mi? Bu kabak. Bu başka bir şey. Şimdi biz onu koyup kavun arıyoruz. Hadi bakalım. Nerede? Nerede? Aa, Gülçin Hanım bulmuş. Nerede kavun? Bakalım. İşte burada. Tamam. İşte burada kavun. Hadi bakalım. Böyle gelin. Evet. Karpuz adam şip şap şop. Evet, çok güzel. Peki bunu, kavunu herkes tanıdı mı görüp? Evet. Sen kavuna şarkı söylemek ister misin?
burada karpuz var. Kavun adam şip şop şop. Dunu usu.
Sarı rüzgar.
Bak bak. Kavun.
Peki bakalım hep birlikte bunu koparıyoruz. Hep birlikte bunu koparalım mı? Haydi bakalım. Haydi bakalım koparıyoruz. Evet. Bunu koparıp yiyeceğiz şimdi. Haydi bakalım.
Buldun.
Evet, şimdi bunu koparıyoruz ve yiyeceğiz.
Çevir, çevir.
Evet, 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 evet. Tamam. Kopardık, evet. Şimdi diğer bütün ekipler de gelsin bize yardım etsin.
Çevirmen gel.
Haydi bakalım. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Gelin. Karpuz buldum. İki tane.
Tamam. Haydi bakalım şöyle yapacağız. Şöyle çeviriyoruz, çeviriyoruz. Evet, bir bıçaktan yardım, makas istiyoruz. Evet, makas yardımı alacağız. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde yapamazsak makasla kesiyoruz. Oo, <laughs> ablamız kesti. Alkışlayalım. Evet, kavunu da buraya koyduk. Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Gelin.
Şimdi hazır mısınız yemek yapmaya? Bir de karpuz görmüşler, onu da koparacağız. Ve sonra yemek yemeye gidiyoruz. Tamam mı? Karpuzu da görelim.
Karpuzu sev. Evet, şimdi hep birlikte, orada da karpuz var. Şimdi hep birlikte ürünlerimizi hasat ettik. Haydi bakalım mutfağa gidiyoruz ve yemek zamanı. Görüşmek üzere. Minik kahramanlarımız hayvanları sevdiler. Tarladan hasat yaptılar. Domates, karpuz, kavun, nane kopardılar, biber kopardılar. Şimdi birazcık parkta oynama zamanı. Haydi bakalım parka gidiyoruz.
Evet, e, müzik ve neşeyle yaptığımız yemeklerin çok daha güzel, lezzetli, sağlıklı, şifalı olduğu artık bilimsel. E, şimdi minik şefler hazır. E, Nurdan Hanım hazır, Cem hazır. Biz harika bir e, ortamın içerisindeyiz ve yemek yapmaya başlıyoruz. Evet, liderimiz Duru. Evet, Duru grup liderimiz. Şimdi yemek yapmaya başlıyoruz. Bir yandan dans etmemiz lazım. Çünkü dans edip müzik dinlersek ne olur? Yediğimiz yemekler bize yarar ve şifalanırız ve daha güzel büyürüz. Evet, alkışlıyoruz Cem'i. Teşekkür ederiz Cem. Müzik eşliğinde yemek yapmak çok sağlıklı. Evet, biraz dans edip yemek yapmaya geçmemiz gerekiyor. Ama dans etmeden ve müzik dinlemeden hiçbir şey olmaz. Alkış. Evet, şimdi patateslerimizi ben Duru'ya veriyorum.
Ben salatalık istiyorum.
Şöyle. Evet.
Ama ben salatayı yemiş.
Bunları şöyle alıyorsun. Şimdi. Bakın patateslerin kabuğu nasıl soyuluyor? Bilen var mı?
Ben, ben biliyorum. Ben.
Nasıl soyuluyor? Soyar mısın?
Ben soysam.
Ama elinle elinle böyle. Çünkü haşlanmış olduğu için ellerini soyabilirsin. Ha, evet, alkışlayalım Kayra'yı. Evet. Bakın bu şekilde patates soyuyoruz. Evet.
Ben de soymak istiyorum patates.
Evet, bakın orada bir tane minik şefimiz. Sen de soy. O zaman şöyle yapabilirsin. Yardım edebilirsin. Evet. Evet. Şimdi patateslerimizi evet, kabuklarını böyle koyalım, şöyle koyalım. Keseceğiz tabii. Evet. Evet, şimdi patateslerimizi kestik. Bakın. Evet, grup liderimiz Duru ablaları minik şeflere bu bölümde ablalık yapıyor. Çünkü Duru zaten yemek yapmayı çok seven bir abla. Biz karma yaş grubu bir program olduğumuz için böyle ara sıra ablalar, abiler bize destek verecekler. Evet. Evet Kayra, bakalım nasıl Gidiyor patates soyma.
Çok güzel.
Çok güzel gidiyor. Evet, evet, çok güzel gidiyor. Şimdi
Ben de kesmek istiyorum.
evet.
E, pepesi sor, ben de keseyim böyle.
Tamam, yardım edebilirsin. Evet, yardım edebilirsin kesmeye. Tamam, patates kesmeyi seviyorsunuz galiba anlaşılan. Bakın senin nasıl gidiyor soğan kesmen?
Düşey.
Evet, bakın Ege soğan kesiyor. Evet.
Ben bak ben pepes kesmek istiyorum.
Evet, patates kesmek isteyen minikler var.
Ben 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 ben.
Harika. Evde annenize yardım ediyor musunuz siz de? Evet. Evet, evet. Şimdi patatesleri kesmeye devam ediyoruz.
Aa, aa, aa.
Gel bakalım.
Evet, şimdi bir ekranlardaki arkadaşlara soralım. Sizce salatamız ne durumda? Evet. Oo, bakın bereketlendi. İçerine düştü. Biraz daha koyabilirsin Ege'ciğim. Evet. Biraz daha koyabilirsin. Evet.
Ben de.
Evet, koy bakalım.
Ben de. Ben ya.
Koyabilirsin. Evet.
Ya ben? Alabilir miyim? Bana gerçek bıçak lazım.
Gel yağ dökelim birazcık.
Ben böyle şey kesemiyorum.
O zaman onun içine koyalım.
Ben de.
Çok az dök bakalım.
Bunu hemen bunun içine atayım.
Gerçek bıçakla keselim, gel.
Evet, biraz da
Böyle. Bak böyle.
Ben şimdi biber, biberlerimi kes.
Sanki sen at içine. Gel bakalım. Evet, böyle kesiyoruz. Bakın böyle kesiyoruz.
Benim şuradaki
Evet, limon sık.
Evet.
domatesime. Biberimi yiyebilir miyim?
Evet. Kestik böyle. Böyle kesiyoruz ve bu şekilde atıyoruz.
Ee, ben alabilir miyim?
Evet. Bunu da kestik.
Evet, bunu kesmeye çalış.
Bakın bebek biberleri kestik ve attık.
Bunu kesmeye çalış.
Ben salatalık
Biberleri kes.
Evet.
istiyorum. Salatalık istiyorum.
Şimdi ne? Şimdi salatalığı ben soyayım. Alabilir miyim salatalığı? Ben kabuklarını soyayım.
Ama
Ver bana salatalığı anne. Güldenizciğim. Evet. Duru sen de onları tekrar koy.
soracağım diyor.
Evet, süremiz bitmek üzere, salatalığa galiba vakit kalmıyor.
Soracağım.
Evet, son üç saniye. Alkışlayın arkadaşlarınızı. Bakın harika bir salata yaptılar. Bir yakın çekelim. Evet, son iki saniye. Salatamız bitmek üzere. Var mı ekleyeceğiniz? Çabuk çabuk ekle, çabuk çabuk çabuk. Evet, biber koyuyor Ege. Evet, son son son. Evet, hadi hadi. Koy koy bakalım. Çabuk çabuk koy, çabuk koy.
Evet. Çok güzel oldu. Koy koy koy. Evet. Tuz. Tuz. Tuz evet. Biraz da tuz eker misin sen de? Hadi tuz ek biraz. Hadi hadi tuz tuz tuz. Evet, var mı ekleyeceğimiz başka bir şey? Yok. Tamam. Salatamız, süremiz bitti. Alkışlayalım. Süremiz bitti. Salatamız hazır. Evet, hepinizi alkışlıyoruz çocuklar. Kendinizi alkışlayın. Tebrik ediyorum. Haydi bakalım, yiyoruz şimdi. Salatanın önünde. Evet, muhteşem bir programın daha sonuna geldik. Bakalım kahramanlarımızı bir sonraki macerada neler bekliyor? Biz de çok sabırsızız. Siz de bizi izlemeye, evet çok merak ediyoruz.
Merak ediyoruz.
Siz de bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.